Reklamlarda müziğin etkisi, rap'in etkisi e, ve markalaşma sürecindeki bunun etkilerini konuşacağız. Bu konuda rap konusunda herhalde bir ilk olan Fuat Ergin, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, ve yine e, marka ve strateji danışmanı Bülent İmir, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Ee, sevgili Üstad diye başlayayım.
Teşekkür ederim.
Ee, hakikaten ilk e, bu rap'i e, seninle tanıdı Türkiye diye ben biliyorum. Yani en azından benim yaş grubum e, bunu biliyor. Rap'in aslında tam böyle anlamı ve biraz tarihçesiyle ilgili bilgi verirsen, istersen öyle başlayalım konuya.
Tabii ki. yetmişlerin ilk yarısı New York'ta, Amerika'da ortaya çıkıyor. Yani orada kristalize olmaya başlıyor. İnsanlar seslerini duyurmak istiyorlar. Ve ritimlerin üstüne ko- kafiyeli konuşarak yapıyorlar bunu. Hani çok me- melodi var.
Bizde de taşlama mı derler? Hani değil mi? Ona benzer bir şey değil mi bu?
Aynen, evet, evet.
Kesinlikle evet. Yani aslında dünyadaki yaşayan halkların her kültürünün kökünde kafiyeli konuşarak, ritimlerin üstüne kafiyeli konuşarak bunu yapmak var. Da bunu işte bazı toplumlar keşfedebiliyor erken, bazıları biraz daha geç keşfedebiliyor. Bizde biraz daha geç oldu maalesef ki dediğiniz gibi taşlamadan başlarsak kökümüzde kesinlikle var olan bir şey.
Ya şimdi aklıma şeyler geliyor. Çocukluğumuzda mesela kuş dili diye bir şey vardı. Böyle yarım yarım konuşurduk falan filan.
Evet.
Sonra yine Karadeniz'de bir köyde mesela ıslıkla anlaşan bir köy var
Evet.
Aynen.
falan. Bunlar
Yani aslında rap çok güzel bir iletişim aracı. <clears throat> Sesini duyuramayan insanların seslerini duyurabilmeleri, fikirlerini başkalarıyla paylaşabilmeleri. Bu muhalif de olabiliyor, muhalif olmayabiliyor. Yani kesinlikle bir, bir, bir medyum diyebiliriz rap. İnsanların düşüncelerini somutlaştırıp paylaşabilmeleri yani.
bunun müziğe aktarımı gibi bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Bunu tabii son dönemlerde birçok dünyada markalarda kullanıyor. Bu müzik şeklini, yani bir fark yaratmak veya bir sesini farklı duyurmak için.
Evet yani Evet. Aynen. Çünkü e, rap dediğiniz zaman gerçekten çok çabuk bir şeyi özetleyip insanlara çok net bir şekilde anlatabiliyorsunuz etrafından dolanmadan. Yani üstü kapalı bir şey değil bu. Çok net bir şekilde, çok açık bir şekilde izah ediyorsunuz. Dinleyen de doğrudan bunu algılay- algılayabiliyor ve kapılar açıyor. Yani o yüzden kesinlikle çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, şimdi Fuat böyle diyor. Ama markalara baktığımız zaman markaların da belli dönemlerde belli iletişim pazarlaması üzerine çalışmaları oluyor. Bunlar da markalarda e, senin baktığın kadarıyla iletişime geçerken görülen Zayıf yönler, kuvvetli yönlere bir şöyle bakacak olursak o konuda nasıl ilerliyor? Bilhassa mesela yeni markalaşma sürecindeki firmalar için.
Ben e, yeni markalaşma sürecindeki firmaların, yani çalışmalarını veya şu anki Türkiye'deki olan markalara da baktığım zaman şunu görüyorum. Markalaşmanın çıkış noktasındaki hata yaptığınız zaman her şeyi işleyeceği için e, çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden strateji uzmanları kullanılıyor. Müzik ise, e, müzikte şöyle bir şey var. Özellikle rap müzik. E, iki bin on beşin başına itibaren dünya artık rap'i alıyor. Çünkü e, hedef kitle ritimli müziği çok seviyor ve bunları e, ürünlerine, markalarına birleştiriyorlar ve hızlarını artırıyorlar. Rap burada ne etkisi yapıyor? Sile etkisi yapıyor. Çok hızlı bir şekilde karşı tarafa mesajı veriyor. Öbür türlü görselleri kullanmadan iki kulağımız var biliyorsun. İki kulaktan içeriye dalıyorlar ve şeyi e, hızlandırıyorlar. Markanın e, hem markalarını gençleştiriyorlar hem de verilmek istenen mesajı çok etkili bir şekilde, eğlenceli bir şekilde hedef kitleye ulaştırıyorlar.
Aynen. Yani bizim nüfusumuz da çok genç mesela. Gençlerin ve çocukların, evet yani ki çok genç nüfusa sahibiz.
Evet, yani bugün dünyaya baktığın zaman yani çok genç bir nüfusa sahibiz.
Ee, bunların da gönlünde çok büyük bir yer edindi son on senede, on beş senede rap. Öyle diyebiliriz. Yani beyin, beynin merkezine gidip çok önemli yerleri aktiviteye geçirebildiği için de müzik raple birleştiği zaman gerçekten çok ciddi bir psikolojik bir silah haline geliyor ve çok çok faydalı olabiliyor diyebiliriz yani.
Ee, şimdi aslında e, Michelle Obama'nın eğitime dönük yaptığı bir rap var.
Evet. Evet.
Bir de senin e, çocuklar üzerine yaptığın bir eğitim var.
Aynen.
Onların V T R'si hazırsa bir gidelim, sonra üstüne konuşalım isterseniz.
Memleketim Erzincan, benim adım Irmak. İstemem ki ben kimseyi kırmak. Biraz hırçın, biraz sakin. İşte şimdi kendime geldim. Anlatabiliyor muyum ritim olayını? Şunu bir daha alalım. Anladın mı ritim olayını? Oradan gireceğiz mi tekrar beraber? Okey miyiz? Lego. Memleketim Erzincan.
Memleketim Erzincan, benim adım Irmak. İstemem ki kimseleri kırmak.
Yani. Kırmak. İstemem ki ben kimseyi kırmak. Neden kırmak? Çünkü ırmak. Anlatabiliyor muyum? Hadi gel. Son, iki, üç, dört.
Memleketim Erzincan, benim adım Irmak.
Memleketim Erzincan. Irmak.
İstemem ben kimseleri kırmak. Biraz hırçın, biraz sakin, işte şimdi kendime geldim.
Ha. Daha yavaş. Daha yavaş bak. Memleketim Erzincan. Benim adım Irmak. İstemem ki ben kimseyi kırmak. Biraz hırçın, biraz sakin. İşte şimdi kendime geldim. Daha yavaş otur. Ritmin hadi gel. Beraber okuyalım bir daha. Kaldır mikrofonu ağzına doğru götür. Hadi. Son. Son. iki, üç, dört.
Memleketim Erzincan, benim adım Irmak. İstemem ki ben kimseyi kırmak.
Kimseyi kırmak.
Biraz hırçın, biraz sakin, işte şimdi kendime geldim.
Biraz hırçın, biraz sakin.
What are you gonna do after high school?
Hmm, I don't know, just hang out, I guess.
Hang out?
Your future is hazy, trying to figure it out. Asking why I'm here, so you question and doubt. It's your choice, so voice it. Whole world your oyster. Can't be dropping the ball when your future's nothing to toy with. Telescope and stay focused, make a mark and get noticed. Get the degree, thermostat, help me out, float it. If you wanna fly jets, you should go to college. Reach high and cash checks, fill your head with knowledge. If you wanna wash paint, don't go to college. But for everything else, you should go to college. You can study engineering. They be building robots, build bridges, commute. You can get your walk on, be a math major, hop a moon crater, be an astronaut, be up in the sky like a baby. Finance is a science, but you still need a degree. Archaeology, astronomy, but not astrology. No, no, no.
Flotus on the track.
Southside Chicago, we all know we had to do overtime every night to make it tomorrow. And everyone could really make their dream true. Hey kid, listening in Michigan, that could be you.
But a dream is just a dream unless you go hard. Einstein put it in time, here's a flow chart. Naturally, it won't happen magically, but you can change fantasy into reality so dramatically. If you wanna fight crime, you should go to college. If you wanna write rhymes, fill your head with knowledge. If you wanna stare at grass, don't go to college. But for everything else, you should go to college. Better make room! Better make room! We coming! We're applying! That paper is not getting thrown in the garbage. You go to college!
Evet, e, şimdi görüyoruz mesela bizdeki, buradaki yani üniversitelerin öğrencilere yaptığı reklamları görüyoruz.
Evet.
Bir de Amerika'da ne kadar ilginç bir yöntemle e, çocukları e, kamu spotu gibi diyorsun.
Kamu spotu olarak. Evet.
E, yani çok etkileyici karşılıyorum ben bunu.
Kesinlikle eğitimin öneminin altı çizilmiş burada. Ben e, Berlin'de yaşarken bin dokuz yüz doksan dört yılında belediyelerin de teşvikiyle çocuklarla çalışmaya başladım orada.
Ya mesela o çok ilginç. Biraz ondan bahseder misin?
Evet. Aynen.
Nasıl? Yani ne, neye ihtiyaç duyuldu da çocuklarla bunu çalışmaya başladınız?
E, ve şimdi çocuklar okuldan çıktıktan sonra boş vakitleri var ve bu boş vakitlerini değerlendir, değerlendiremezlerse eğer ya da kötü e, şeyler yapabilme ihtimali artıyor. Yani kötü yola girme ihtimali. İşte çocuğa sen kendini izah edebilmesi ve kendini gerçekleştirebilmesi için aynen bir platform sunuyorsun.
Hem de müziği kullanıyorsun.
Biz mesela rap workshoplar yapıyorduk. Breakdance workshopları vardı. Graffiti, e, aerosol art workshopları vardı. Gitar workshopları. Ondan sonra ne bileyim işte heykeltıraş, resim. Yani çocuğun bir şeylerle ilgilenip kendini ifade etmesi gerekiyor.
E, hobi kazandırıyorsun bir
Evet.
Kesinlikle.
yerde de.
Yani kendini aynen kendini iyi ifade edebilen bir çocuk sosyal ilişkilerinde de daha güçlü oluyor.
Özgüven.
Bunun akabinde daha iyi yerlere gelebiliyor çocuk. Yani çok zincirleme bir olay bu. Birbirine bağlı. Biz bizim mesela yaptığımız rap workshopların temelinde şey yatıyor. Çocuklara öğrenmeyi sevdirelim.
Yani öğrenmeyi sevsinler, severek öğrensinler ki bu ezber kültüründen kurtulsunlar. O sınav stresidir bilmem ne, işte o günler gelir, o vizelerin basıncıdır. Bunlardan kurtar, kurtarmak gerekiyor çocukları. Çünkü gerçekten severek bir şey yaptıkları zaman onlara da çok büyük yarar oluyor. Ezberleyen bir çocuk ezberlediği şeyleri unutur ama öğrendiği zaman hayatı boyunca yanına kar kalır o. Hele hele öğrenmeyi sevdirebilirsek eğer.
Bir de standart dışı, yani farklı bir yöntemle anlatmak.
Evet. Aynen. Kesinlikle aynen.
İnovatif bir çalışma.
Yani çocuk bir şey yaparken, eğlenirken öğrenmesi kadar sosyopedagojik açıdan değerli bir şey yok bence. Ben yirmi iki senedir dediğim gibi çocuklarla çalışıyorum ve çocuklarda çok pozitif gelişmelere şahit oldum yani.
Evet. Ee, ne diyorsun e, şeye mesela?
Bu projede birlikte yaptığımız projeler de var. Esasında bunun başında ben şeyden bahsetmek istiyorum. Şu anda ticarette dünyaya baktığınız zaman artık Arap saçına döndü. Normal bir insan evden sabah çıkıp akşam eve geldiği süre içerisinde normal bir insandan bahsediyor. Yoğun bile değil. Günde beyni en aşağı iki bin tane yakın mesaj alıyor. Şimdi lütfen şöyle düşünün. Bir müşterinizi düşünün. İçinde iki bin tane mesaj var. Ve siz de öyle bir şey yapmanız lazım ki sizin markanız veya ürününüz gelecek, o iki bin tane kenara çekecek ve oraya oturacak ve satın alma isteği oturacak. Dünya artık bu kadar zorlaştı. Çünkü markalar var. Mesela dünya markaları var, Türk markaları var, bir de bunların imitasyonu var, bir de marka olmayan çalışmalar var.
Korkunç.
Yani bir empati yapmamız lazım. Empati yaptığınız zaman ortaya şey çıkıyor. Ya bir müşterinin hakikaten kararsız olmasının sebebi var. Mağazalara gidip satın alma var, internetten satın almalar. Yani mü- müthiş bir karmaşık bir şey var. Benim üzerine çalıştığım konu pazarlama stratejisi dediğim olay işte bunları çözümleyendir. Yani dünyada bunu mesela Martin Lindstrom var. İlk yapan, hatta e, yayından sonra şeyde seyredecek linkini istedi benden, selamımı söyledi. Yani dünyanın en iyi pazarlama strateji uzmanlarından bir tanesidir kendisi. Ee, onun çalışmalarını mesela ben çok takip ediyordum. Ee, pazarlama stratejilerinde işte bu şeyi kaldıracak projeler üretiyorlar. Mesela bu e, bu bir kamu spotu. Kamu spotu biz nasıl biliriz? Böyle ağır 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 gider.
Ya bizdeki kamu spotları da korkunç yani standart ve yani bir şeyi hani heveslendirmek ya da vazgeçirmekten yerine hani böyle insanı e, şey yapıyor.
Korkunç. Evet. Değil. Evet.
İzletmemeye çalışan kamu spotları yapıyoruz.
Çünkü şu anda iki yaşında çocuk artık tablete doğuyor. Yani tablette, internette bir şeyler öğrenebiliyor, bir şeyler sorgulayabiliyor. Eski müşteri yapımız yok. Ben her zaman firmalarda şunu söylüyorum. Ee, mesela eski bir kültürler vardı. Örneğin bizim mahallelerde böyle delikanlı abiler vardır bildiğimiz böyle. Bunlar böyle ağır abiler, kıyafetleri ağırdı. Şimdi bu abiler yine var. Ama bu adamlar mesela şimdi pembe renk giyiyor. Yani pembe gömlek giyiyor. Şu an hani normal bir şey ama eski devirde sen o stratejiyi uygulayamazsın. Yani de, bizim de değişmemiz lazım.
Korkunç bir değişim var tabii canım.
Çünkü bizim Bizim işte reklam ve pazarlama dünyasının en korkunç noktası şu: insanla uğraşıyoruz ve insan değişken. İki gün sonra, iki gün önce beğendiğini bugün beğenmiyor. İşte o yüzden stratejiyi okunu o kadar uzun yapmalıyız ki her devre hitap etmemiz ve değişmemiz lazım. Ben aynı logoyla, aynı sloganla, aynı ürünle devam edemem. Ve ben müşteri ne istiyorsa ona göre hareket edeceğim. Ve müşteri, şöyle de bir şey var. Ee, Bence hata bu. İnsanlara sorularak bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Özellikle Türkiye'de bunu yapıyorlar. İnsanlara sorarak hiçbir şey öğretemezsiniz. Çünkü yanılırsınız. Martin Lindstrom yedi milyon dolar para harcadı. Bu kitabı yazarken, BioGlue yazarken yedi milyon dolar para harcadı bu kitabı yazarken ve deneklere M R makineleri ve E G G makineleriyle soruları sordu. Yani görselleri gösteriyor, logoları gösteriyor, ürünleri gösteriyor ve beyindeki mutluluk odası, sıkıntı odaları bunları tek tek keşfetti.
İşte nöro pazarlama dediğimiz
Nöro pazarlama işte buradan start verdi. Şimdi bakın dünyadaki rakiplerimiz, Türkiye'deki firmalardan bahsediyorum. Ben bir Türk'üm, Türk firmalarının büyümesini istiyorum ama yanlış yolda hareket ettiklerinin çoğunu biliyorum. Çünkü markalaşma çok önemli. Marka isimdir, marka ruhtur. Ben şöyle söylüyorum. Türkiye'deki firmalar ürün üretiyor. Ürün nedir biliyor musun? Cesettir. Ona ruhu veren markadır. Marka ile cesedi birleştirirse, canlandırır işte, canlı bir şey ortaya çıkar.
canlandırmak lazım.
Biz hala şeyin peşindeyiz. Bir şey üretebilir miyiz? iki bin on üç senesinde Çin'e gittim. E, fuarlara katıldım. Oradan Hong Kong'a geçtim. Ben o Çin'deki o Guangzhou'daki o fuarları ve Shenzhen'e geçtim mesela, fabrikaları gezdim. Tablet firmalarını ve diğer fabrikaları gezdim. Hem bir şey bir proje vardı. Ben orada şunu gördüm. Çin üretme şeyini aşmış, inovasyonları aşmış. Yani ben Türkiye'de olsam korkarım. Amerika'ya baktığınız zaman da Amerika'da pazarlamayı çok iyi biliyor. Pazarlama stratejisiyle hareket ediyor.
Zaten şimdi baktığın zaman bütün dünyadaki işte marka sahipleri diyelim ki Avrupa'daki ve Amerika'daki markaların bütün malları şu anda Çin'de üretiliyor.
Evet. Çünkü üretmek önemli değil.
Yani Uzak Doğu'da üretiliyor yani.
Çünkü markanız olsun, ruhu olsun, ondan sonrası önemli.
İşte pazarlama ve şey onlarda gücü olduğu için yani onlar markalarının o ruhunu orada üreterek yapıyorlar.
Evet. Rahat hareket ediyor.
Yani Çin bugün dünyada korkunç bir e, rekabeti e, ateşleyen ve e, yani başı çeken bir ülke. Hatta onunla ilgili bir Çin ordusunda bir rapi var değil mi? Yani o evet.
Evet, o, o, da, o da yeni yaptı yani. Bu yılın başında, iki bin altının on altının başında yaptı bunu da. Aynı tekniği kullandı. Ee, mesela ben Çin'de e, fabrikada bir şey yaşadım. Genel müdürle işte toplantı yapıyorduk. Laf lafı açtı. Adam yanındaki danışmanına şey söyledi. Bir şey söyledi işte. Gitti kas, özel kasalardan bir cihaz getirdi. Orada biraz samimi olduğumuz için bir kutunun içerisinde bir tane cep telefonu keşfetmişler. Bakın iki üç yıl sonrasının ürününü keşfetmişler. Ben cihaza bir baktım, muhteşem. Yani öyle bir cihaz yok şu anda. Yanındaki iki tane mühendis vardı. Onlar işi daha teknikel boyutta baktılar ve onlar daha çok sevdiler. Ben heyecanlandım, yerimde duramıyorum. Ya bu ürün muhteşem, nasıl üretmiyorsunuz? Adam bana çok güzel bir sözü şeyi vardı. Benim cep telefonumu gösterdi, markayı gösterdi. Dedi ki marka yoksa bu hiçbir şey değil dedi. Çöp dedi. Yani doğru söylüyor. Şu anda dünya markalarının en büyük şey markaları değerlerini.
E, marka yatırımı diye bir şey var. Yani siz markanızı canlı tutacaksınız, sürdürülebilir kılacaksınız ki o marka bir değer kazansın.
Bir de şöyle de bir şey var, gençleştirme. Türk markalarının ben tabii kendi araştırma, yani kendi şeyime göre kırk yaşına geldi markalar. Yani kırk yaşında kaldı. Ama bin sekiz yüzde çıkan bir Coca-Cola'nın yaşı hala on sekiz. Yani konumlanmaları çok iyi. Evet, yeni, evet yeniliyorlar.
Kendine ne kadar iyi bakıyor, ne kadar geliştiriyor.
Mesela Türkiye'de şöyle de bir şey var reklamla ilgili. Ben yaklaşık yetmiş yediye yakın il gezdim Türkiye'de.
Bu konularla ilgili, yani işimle ilgili eğitimler oldu, işte bayilerimiz oldu falan. Orada hep bu algıyla baktığım zaman şunu gördüm. İnsanlar reklamlardan, reklam ajanslarından korkuyorlar. Sonra bunları araştırdım. Sıkıntı ama şöyle çıktığını da gördüm. Şimdi rek, e, reklam ajanslarıyla, ya ben öyle düşünüyorum. Reklam ajanslarıyla firma arasında bir tane pazarlama strateji uzmanı olması lazım. Bu adam o şirketteki bütün yapıyı, bayilik yapılanması, ürün, her şeyi bilmesi lazım. Niye biliyor musunuz? Çünkü reklam dünyası şöyle bir şey var. Ben bir firmayım, reklam firmasının şeyini çağırıyorum, diyor ki bana reklam yap. Ya reklam dünyasının bilgisi bir okyanus. Okyanustaki balıkları düşünün, her biri birer şey, fikir olarak düşünün. Şimdi o adam sana, ya reklam ajansı size balinayı mı versin, süs balığını mı versin? Eğer onu konumlandıramazsanız, doğru konumlandıramazsanız, siz süs balığı isterken reklam ajansı bir tane balina getirir ki balina en iyisidir diyelim reklamda, ama o sizi batırabilir. Bakın batırabilir. Çünkü yanlış bir strateji.
Zaten şöyle bakabilirsek, yani bunu e, uluslararası markalarda değil ama yeni gelişen markalarda, marka olma sürecindeki firmalara baktığımız zaman bu tip şeyleri yaşıyoruz.
Evet.
Bir kere o dediğin aradaki işte pazarlamacı ya da stratejisi ya da satış uzmanının bir kere uzun yıllar bu işte deneyim kazanması lazım. Şimdi bizde biraz bu işler böyle çok çabuk ve hemen işte varsa o titr, tamam bizim de öyle bir adamımız var diyor ama işin gerçek e, kalbini tutmuyor iş.
Evet. Geniş, size geniş çerçeveden bilgi vermeleri lazım.
Tabii.
Size nasıl ürün şey veriyorlar? Ee, ben mesela diyor ki ürünümüz bu, rakiplerimiz bu, detay bu. E siz şimdi bunlardan bir şey yapmaya kalkıyorsunuz. Ama esasında size verilecek olan, yani bir reklam ajansına verilecek olan çok de, derin bir bilgi olması lazım. Çünkü oradaki bayilik yapılanmasının sistemde bile bir hatalı bir şey söyleseniz, adamın yapacağı reklam diğer bütün sistemi çökertir. Bakın reklamda sıkıntı yok yine. Bu çok yaşanmış. Mesela bir firma, yine dünya markası, ismini vermeyeceğim, yirmi beş milyon dolarlık bir reklama giriyor. Reklam çalışması yapıyor. Ve reklam çalışmasında yani çok geri adımlar oluyor. Sonra C E O'sunu değiştiriyorlar. C E O ilk geliyor, bütün yapılara bir bakıyor ki şöyle bir şey olmuş. Orada e, müzikle ilgili slogan kullanmışlar. Bakın bu kadar etkili. Çünkü sen ürettiğin ürünle sen müşterinin neyi dinleyip ellemeyeceksin. Hemen geri aldı o sloganı ve hayatın tadı dedi. Yani çünkü biz tatla ilgili bir üründük dedi. Bunu kullandı ve tekrar çıkışa çıktı.
Hatta onunla ilgili bir e, öncesinde de bir güzel örneğim vardı. Mesela bir kahve markasının e, uzak doğuda girdiği bir ülkede, onu da anlat istersen, o da ilginç.
Evet. Şimdi, şimdi pazarlama, şimdi şöyle. E, pazarlama stratejilerin strateji uzmanı, yani e, şu an ben şu anda çalışıyorum Türkiye'de, bilmiyorum var mı? Çünkü yansımalara ben diğer bakarım, çok bakarım. Dünyada Steve Jobs'tır mesela. Steve Jobs bu konuda çok, onun da örneğini birazdan vereyim. Bir firma yani eski tarihte Japonya pazarına girecek. Biliyorsunuz Japonlar çayda çok iyilerdir. Yani çay konusunda.
Ve gidiyorlar, yerleşiyorlar, milyon dolarlık reklamlarını yapıyorlar, tadımlar yap, yaptırmaya çalışıyorlar falan. Satış yapamıyorlar. Bir daha deniyorlar, bir daha deniyorlar. Olamaz bir şey. Hani Amerika'yı ilk keşfederken biliyorsunuz gemiyle yaklaşıyorlar da sahilde insanlar gemiyi görmüyor, insanları görmüyor, silahlarla yaklaşıyorlar. En son havaya ateş edince görüyorlar. Çünkü sahilde olan insanların hepsi yıllardır boşa baktığı için bakar körlük oluşmuş. Hı. Ve bunu çözemiyorlar. Tekrar işte pazarlama işte e, pazarlama strateji uzmanını çağırıyorlar, davet ediyorlar. Bir olaya bak. Adam tek tek bakıyor. Reklam evet, bu evet, evet, evet ama bir şey var. Sonra diyor ki beyinlere ulaşacağız diyor. Adam şunu keşfediyor. Japonların beyninde hiç kahve tatmadıkları için kahveyle ilgili bir nöron yok. Yani tadı da bilmiyor, kokuyu da bilmiyor. Diyor ki bütün reklamları şimdi durduracaksınız. Ne yapacağız? Diyor ki küçük şekerler yapacaksınız. Üzerine marka yazmayacak ama şey yazacak sadece. Ka- kafe yazacak, kahve yazacak. Küçük şekerler ve araç kokuları yapıyor. Kok, kahve koku şey. Ve her yere dağıtıyor. İşte okullara, benzin istasyonlara bir anda herkes o tadı alıyor ve öğreniyor. Ve ondan sonra şeyi kullanıyor. Reklamları.